Merhabalar değerli izleyenler, Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizden karşınızdayız ve Fenerbahçe Futbol A takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu rövanş maçında Feyenoord'u konuk edecek. Karşılaşma öncesi son antrenmanımızı tesislerimizde yapmak için sahadayız. Futbolcularımız ısınma bölümüyle günün antrenmanına başlayacak. Değerli izleyenler, yarın Feyenoord'la oynayacağımız karşılaşma öncesi son antrenmanımızı yapıyoruz. İlk 30 dakikası basına açık olarak yapılacak. Antrenmanın ilk bölümü ısınmayla başlayacak. Daha sonra rondo, yani 5'e 2 top kapma diye tabir ettiğimiz çalışma yapılacak. Daha sonra reaksiyon koşullarıyla devam edip taktiksel çalışmalara geçilecek. Taktiksel çalışmalardan önce de bizler de yayınımızı noktalayacağız. Evet, ısınma bölümüyle günün çalışmasına başladık. Yarın saat 20'de oynanacak karşılaşmanın hakemi de Romanya Futbol Federasyonu'ndan István Kovacs olacak. István Kovacs, Rumen teknik hakem. Daha önce milli takımımızın ve temsilcilerimizin maçlarını yönetmişti. Yarın evimizde oynayacağımız karşılaşma bu sezon evimizde oynayacağımız ilk resmi maç olacak. Geçtiğimiz hafta Feyenoord'da oynamış ve ilk resmi maçımıza adım atmıştık. Yarın da evimizdeki ilk resmi maçımızı oynayacağız değerli izleyenler. Kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu'yla birlikte karşılaşmanın son çalışmasını sizlerle paylaşıyoruz. Sakatlarımız da yavaş yavaş artık takımla beraber çalışmalara başlamıştı. Sizlerle paylaşmıştık. İsmail Yüksek geçtiğimiz günlerde oynadığımız Feyenoord'da ilk maçta yer alamamıştı. Ne yazık ki tedbir amaçlı kadroya dahil edilmemişti. Ve şu anda İsmail Yüksek de takımla beraber çalışmalara devam ediyor. Umuyoruz ki İsmail Yüksek de yarınki maç kadrosunda yer alır. İhtiyacımız olan isimlerden bir tanesi. Aynı zamanda Anderson Talisca. O da ısınma bölümünün diğer tarafında şu anda.
Diego Carlos, Fred ve Jhon Duran'la beraber ısınma bölümünü yapıyor. Anderson Talisca da artık sakatlığını atlattı. O da tedbir amaçlı oynadığımız ilk maçta kadroda yer almamıştı. UEFA listesinde yer alıyor fakat kadroda yer almadı. Şu anda artık yavaş yavaş hazır durumda diyebiliriz. Yani %100 diyemeyiz hazırlık fiziksel olarak. Ama bu maçta hocamızın inisiyatifi doğrultusunda ilk 11'de veya sonradan oyuna dahil olma şansı var. Ama elbette son kontrollerin ardından şu an tabii konuşmak için erken. Sonuçta son antrenmanımızı daha bitirmedik. Evet, artık yavaş yavaş sezona da başlıyoruz. Feyenoord maçı sonrası da Süper Lig'deki ilk maçımızı oynayacağız. Biliyorsunuz Avrupa müsabakaları sebebiyle Alanya maçı ertelendi. Çünkü çarşamba günü Feyenoord maçını oynadık. Perşembe dönüş yaptık. Birkaç gün çalışıp yarın maçımızı oynayacağız. O yüzden bu ilk etap biraz sıkışık diyebiliriz maç takvimi açısından. Önümüzdeki günlerde de artık Süper Lig'de bizler için başlayacak yeni bir sezon. Hedefler aynı. Mücadelemiz aynı. Evet, ilk maçta ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık Feyenoord'a karşı. 2-1'lik bir mağlubiyet yaşadık. Bizler için gerçekten hiç iyi olmadı sonuç. Ama hala da şansımız var ve bu şansı sonuna kadar kullanacağız. Yarın da 90 dakika boyunca mücadele edip turu geçen taraf olmak istiyoruz. Üçüncü turdan adımızı UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turuna yazdırmak istiyoruz. Rakibimiz Feyenoord. Bizle oynadığı karşılaşma sonrası onlar da Hollanda Ligi'ne start verdi. Onlar da ilk hafta maçında Breda ile oynadı.
Ve onlar da galibiyetle başladı. Evet, başkanımız da şu anda antrenmanı takip ediyor. Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılan ve Sayın Ahmet Ketenci ile beraber Başkanımız Sayın Ali Koç da antrenmanı takip ediyor. Her zaman olduğu gibi takımımızla beraber. Evet, rakibimiz Feyenoord lige başladı. Onlar için dezavantaj gibi görebiliriz. Ancak rotasyonlu bir kadro tercihi yapmışlardı. Bunun altını çizelim. Yani bizim maçımızda beklediğimiz 11 rakipte o karşılaşmada çok fazla tam anlamıyla oynamadı, süre almadı. Dikkat etmemiz gereken çok fazla unsur var ve taraftarımızın desteğiyle evimizdeki ilk resmi maçtan galibiyetle ayrılmak ve galibiyetle başlangıç yapmak istiyoruz. Evet, güzel bir oyun var ısınma bölümünde. Reaksiyon dediğimiz bir çalışma, reaksiyon çıkışı yapılıyor şu anda ısınma bölümünde. Beyaz ve mavi kodları üzerinden. Evet, yardımcı hocalarımız da antrenmanı yönetirken şu anki reaksiyondan son derece memnunlar. Kıyasıya bir mücadele var antrenmanda şu anda. Sadece çift kalelerde değil, reaksiyon çalışmalarında, oyunlarda da büyük bir rekabet var. Evet, ısınma bölümünü tamamladık. Şimdi rondoya, yani 5'e 2 top kapmaya doğru geçti futbolcularımız. Birazdan bu çalışmayla beraber günün çalışmasına, günün antrenmanına devam edeceğiz. Şu anda Samandıra'da hava sıcaklığı 28 santigrat derece, güneşli bir hava var. Akşam saatlerinde son çalışmamızı yapacağız ve kamp sürecine gireceğiz.
Evet, diğer yandan kalecilerimiz de çalışmalarını sürdürüyor. Kaleci antrenörümüz Sandro Zuic ile beraber çalışmalarımızı sürdürürken diğer yanda da rondo çalışması başladı. Kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu da kalecilerimizin çalışmalarını sizlerle paylaşıyor şu anda. Evet, yapılacak onlarda reaksiyon çalışması var şu anda görebildiğim kadarıyla. Reaksiyon çalışmasıyla beraber onlar da çalışmalarına devam edecek. Sandro hocamız istediklerini anlattı şu anda kalecilerimize. İrfan Can Eğribayat, Dominik Livakovic, Tarık Çetin, Engin Biterge, 4 kalecimiz Sandro Zuic ve Yasin Cirav'la beraber çalışmalarını sürdürüyor. Onlar da taktiksel çalışmalara kadar kaleci departmanı olarak çalışmalarını yapıp taktiksel çalışmalarda takıma dahil olacaklar. Evet, Başkanımız Sayın Ali Koç da sağ kenarına doğru geldi. Tekrar hatırlatalım. Başkanımız Sayın Ali Koç, Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ahmet Ketenci ve Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılan da antrenmanı takip ediyor. Basın mensuplarının oraya doğru geldi kendisi.
Doruk eğilelim Doruk.
Evet, basın mensupları da aynı zamanda başkanımız gelince bütün kameralar başkanımıza doğru döndü. Hem antrenmanı takip ederken hem de başkanımıza sormak için, soru sormak için o tarafa doğru yöneldiler. Evet, başkanımız da tabii yeni sezonda başlarken yeni sezon için herkese başarılar diliyor. Güzel bir sezon temenni ediyor basın mensuplarına. Aynı zamanda tabii genç basın mensupları da var. Onlarla sohbet ediyor.
Evet, başkanımızın yanına doğru biz de geldik.
Bize görüntüleri aktarmaya devam ediyor.
Evet, hem yayınımız devam ederken hem de antrenmandan notlarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizler de şu an başkanımızın, Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılhan ve Ahmet Ketenci'nin yanına doğru geldik. Onlar da antrenmanı takip ederken basın mensuplarıyla sohbet ediyor. Evet, yarın akşam saat 20'de oynanacak karşılaşma öncesi hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Başkanımız Sayın Ali Koç da
Başkanım bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, başkanımıza da soru sormak için basın mensupları şansını deniyor. Evet, antrenmanımız devam ederken evet, başkanımız basın mensuplarına yarınki karşılaşma ile ilgili düşüncelerini soruyor. Evet.
Sohbet başkanı spor sahanın ancak.
Evet, başkanımız Hollanda'da oynadığımız karşılaşmada da kafileyle beraberdi. Takıma destek olmak için kafileyle hareket etmişti. Yine takımla beraber şu anda başkanımız Sayın Ali Koç antrenmanı takip ediyor. Evet, başkanımız konuşmayacak. Basın mensuplarına bir açıklama yapmayacak ama basın mensuplarıyla beraber takip etmek istedi. Sahanın diğer tarafından basın mensuplarının olduğu alana geldi. Önce başarılar diledi yeni sezonla alakalı basın mensuplarına. Yeni sezonda herkese sağlıklı bir dönem, başarılı bir dönem dileklerini iletti. Ve antrenmanı da yerinde takip ediyor başkanımız Sayın Ali Koç, Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılhan ve Sayın Ahmet Ketenci Yönetim Kurulu üyemiz antrenmanı takip ediyor. Evet, antrenmana Döneceğiz bizler de birazdan. Evet, rondo çalışması da bir yandan devam ediyor. 5'e 2 top kapma çalışması iki grup halinde devam ederken kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu ile birlikte görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde son çalışmamızı bugün tamamlayarak kampa girecek takımımız tesislerimizde. Sezonun da ilk resmi golünü Sofyan Amrabat kaydetmişti. O da bize yakın olan grupta çalışmasını sürdürüyor. Kendisiyle de maçtan sonra golü konuştuğumda golü gerçekten o gün istediğini ve hissettiğini söylemişti. Tabii keşke 3 puanla, yani galibiyetle dönebilseydik, avantajla dönebilseydik, tur avantajıyla dönebilseydik, ancak avantajı elde edemedik. Deplasmanda umuyoruz ki dezavantajı avantaja çevireceğiz yarın akşam. Ve güzel bir galibiyetle en az bir farkla bitirmemiz gerekiyor ki son uzatmaya gidecek maç. En az iki farkla bitirmemiz lazım ki maçı rakibimize karşı adımızı bir üst tura, playoff turuna yazdırabilelim. Evet, son karşılaşmada kaptan olarak Milan Skriniar forma giymişti ve antrenman öncesi de teknik direktörümüz Jose Mourinho ile beraber basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yaklaşık 2 saat önce tur için her şeyi yapacaklarını belirtti basın mensuplarının sorularını yanıtlarken. Evet, avantaj elde edemediklerini ancak halen büyük şansları olduğunu belirtti Milan Skriniar tura dair yorum yaparken.
Evet, rondo çalışmamızı da tamamladık. Şimdi bir tekrar reaksiyon çalışması olacak. Bir çabuklukla beraber reaksiyon koşusu yapacak takımımız. Daha sonra yayınımızı tamamlayacağız. Taktiksel çalışmalar öncesi. Normalde 15 dakikalık bir basını açma durumu oluyor antrenmanlarda ama hocamız yine her zaman olduğu gibi bugün antrenmanı 30 dakika takip edebilirsiniz. Zaten çalışmalarımızın çoğunu tamamladık. Bizler için herhangi bir problem teşkil etmiyor dedi teknik direktörümüz Jose Mourinho ve basın mensupları da antrenmanı şu anda tamamlanmış olmasına rağmen kendileri için ayrılan bölüm takip etmeye devam ediyor. Evet, tekrar hatırlatalım. Başkanımız Sayın Ali Koç, Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızlan ve Yönetim Kurulu üyemiz Ahmet Ketenci antrenmanı yerinde takip ederken basın mensuplarıyla beraber şu an biz sizlerle şu anda antrenmanı paylaşıyoruz. Kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte antrenmandan detayları paylaşıyoruz. Şu anda da ekrana geldiği gibi bir reaksiyon çalışması var. Yine bir oyun, yine bir rekabet var sahada. Evet, birazdan da reaksiyon çalışması tamamlanacak.
Evet, sakatlarımız da yavaş yavaş takıma yetişmeye ve takıma katılmaya devam ediyor. Yayınımızın başında da sizlerle paylaşmıştık. İsmail Yüksek, Anderson Talisca ve Rodrigo Becao da yavaş yavaş başladı takımla beraber. Onu da hatırlatalım atlamadan. O bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Umuyoruz ki en yakın zamanda takım kaptanımız Mert Hakan Yandaş da takım arkadaşlarına beraber çalışmalara katılacak. Evet, Başkanımız Sayın Ali Koç da ekrana geliyor şu anda. O da basın mensuplarıyla beraber sohbet ediyor. Antrenman devam ederken onlarla sohbet ederken bir yandan da antrenmanımız devam ediyor. Basın mensupları da başkanımızla sohbet ederken bizler de kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte bu görüntüleri paylaşıyoruz. Tekrar hatırlatalım. Yarın saat 20'de UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme rövanş maçında Feyenoord'u konuk edeceğiz. Yarın saat 20'de başlayacak karşılaşmayı Romanya Futbol Federasyonu'ndan İsvaç Kovac yönetecek. İsvan Kovac yönetecek. Rumen teknik hakemin, düzeltiyorum hakemin yöneteceği karşılaşmaya artık az bir zaman kaldı. Bizler de son antrenmanımızı Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde yapıyoruz. Ve Başkanımız Sayın Ali Koç da antrenmanı takip ederken aynı zamanda basın mensuplarıyla da yeni sezon başlarken sohbet ediyor. Yeni sezon öncesi başarılar diledi. Şimdi de kısa bir mini bir sohbet yapıyorlar. Bizler de birazdan yayınımızı noktalayacağız. Taktiksel çalışmalar başlamadan önce. Evet, Feyenoord karşılaşması sonrası Süper Lig'de bizler için başlayacak. Hafta sonu Göztepe deplasmanında olacağız. Evet. Çalışmalarımızı sürdürürken Bizler de yayınımızın sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Evet, Fenerbahçe Futbol A takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme rövanş maçında Feyenoord'u yarın saat 20'de konuk edecek. Karşılaşma öncesi son antrenmanımızı Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde yapıyoruz ve son antrenmanımızdan detayları da kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte sizlerle paylaştık ve yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.